Evet, bugün Instagram'da gördüğüm bir tatlı tarifini deneyeceğim. Hemen malzemeleri sayıyorum. Muzumuz var burada. Burada baklavalık yufkamız var. Sonra ben tahinle pekmez kullanacağım ama siz gayet kakaolu fındık püresi, işte kakaolu fındık ezmesi kullanabilirsiniz. İşte sarelle bitterdir. Efendime söyleyeyim, Torku'nun bitteri bazen vegan oluyor, bazen olmayabiliyor. Onun haricinde ben yeni bir bilgi öğrendim. Bim'deki peri perili var ya, onun için vegan diyorlar ama gidip hiç bakmadım, bilmiyorum. Eğer gerçekten vegansa kullanabilirsiniz. Ama çok da böyle hani sağlıklı bir içeriği olduğunu düşünmüyorum. Gidip bakmak lazım. Öyle işte. Ben tahin pekmez kullanmak istiyorum bu sefer. Şimdi hemen muzumuzu şöyle alıyoruz, tamam mı? Açıyoruz. Bıçağım <laughs> keskinli. Ama bu dünkü bıçak değil. Daha değişiği. İki tane farklı aldım. Bu daha küçüğü. O dünkü daha büyüktü. Yarıya bölüp şey yapayım ya. Şimdi bunu dörde bölmemiz lazım. Bir dakika. Çekilir misin canım? Şimdi bunu dörde böleceğiz. Ama nasıl böleceğiz? Şöyle. Dörde bölmeyi başarabildim. Keşke ama muzu önceden bölmeseydim ya. Şu an pişman oldum. Neyse. Dörde böldüm muzu. Hemen şöyle tabağa atıyorum. Bu kenarda dursun. Bir dakika canım. Şimdi tersten başladım işe. Burada da baklavalık yufkam var. Ben bunu 5.95'e aldım BİM'den. İçeriği nerede bunun? İçerik. Ben şurada. Şöyle eğer netlerse. Parlıyor ama galiba ya. Gözükmüyor. Ve siz BİM'e gittiğinizde bakın. Şu keseyim. Heh. Vallahi hemen de kesildi. Şöyle çıkartıyorum. O bir tane daha poşet var. Ay! <laughs> Sarılıymış. Hı. Bunu koymak için şöyle tepsiye, normal şey hani ev tepsisine yağlı kağıt koydum. Hı. Bunun üstünde yapacağım. Şunu hazırlayayım da ortamı. Tamamdır. Şimdi <laughs> tahin pekmezimi hazırlayacağım. Ay vallahi çok güzel oldu. Kalkmadan bütün şeyleri, eşyaları çıkartmıştım buraya. İlk önce tahinimi döküyorum. Ben tahinin fazla olmasını daha çok seviyorum. Siz tabii tahin pekmezde nasıl seviyorsanız öyle ayarlayın. Genelde dışarıda satılanlarda pekmez ağırlıklı oluyor. Ben öyle sevmiyorum. Böyle bol tahinli daha çok hoşuma gidiyor. O <laughs> pekmez donmuş. Ay sakın.
Siz göremiyorsunuz. Dur. Şöyle göstereyim. Kenarda kaldı. Dur, şimdilik şu kadar dökeyim de bir karıştırayım. Bakalım nasıl olacak. Ya Sarelle bitter almak istemedim. Şimdi bir tarif için de alacağım. Kenarda köşede duracak. Normalde çünkü tükettiğim şeyler değil. Ondan sonra fındık püreli tahin pekmezi sevdiğimi çok biliyorsunuz. Biliyorum. Ama yakında bizim hani gittiğim marketlerin hiçbirinde o yok. Satılmıyor. Ya böyle şoka gelecek nadiren ya da büyük marketlere gidecek. Zaten marka desen göndermiyor. Anca böyle makyaj influencerlarına falan yolluyor bedava ürün. O fındık püreliği. Ulan ben kullanıcıyım. Kullanan bir influencer'ım ama yollamıyor. O yüzden de yok. Ama bak işte mecburum yani. Tahin pekmezini kullanıyorum. Çünkü güzel mi? Güzel. Böyle ha bak tahin pekmezimi de hallettim. Şimdik buradan iki tane baklava yufkamı alıyorum, tamam mı? Böyle muzlarımı ilk başta döşüyorum. Gelin muzlar. Gördünüz değil mi? Adeta bir sushi cesine döşedim. Hatta biraz daha geriye koyayım ben bunları. Sonra tahin pekmezimden dökeceğim. Bol bol. Elinizi korkak alıştırmayın. Gel bebeğim. Şöyle. Ay. Tamamdır. Şu sonlara da gelsin de. Şimdi iki kat yufkayı şöyle kıvırarak kapatıyorum. Bu kadar. Ay. Hazır. Hepsini böyle böyle yapacağım. Çok kolay. Bir tane daha gösteriyorum hemen. Yine muzumuzu alalım. Şöyle yine tahin pekmezi boca edelim. Oh, bol bol.
Yine iki kat alacağız. Şu an parmaklarım yapışkanlı yapışkanlı oldu. Böyle pratik bir tarif. Ondan sonra hemen böyle misafirleriniz mi gelecek, şey mi gelecek, uğraşma. Hemen tık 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 2 dakikada bu yapılıverir. Tabii hani malzemeler önceden evde bulunması lazım. Öyle daha pratik olur. Bunu da hallettik. Şöyle kenara alayım onu da. Vallahi kolayca yaparsınız. Şimdi ben bunları hemen hızlı hızlı yapayım. Diğer aşamaya geçelim. Tatlılarımız hazır. 4 tane yaptım ben. Abartmadım. Şimdi sıvı yağım var. Sıvı yağını üstüne sürüyorum. Neden bilmiyorum, herhalde çıtır çıtır olsun diye yağ döküyoruz üstüne. Daha güzel olur. Şöyle iyice dökeyim. Bu arada her yerimi bembeyaz yapmışım. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Ya var ya, videodan önce gayet güya banyo yapmıştım. Gene kirlendim. Bir tatlı yapacağım diye. Ama işte hayatın cilveleri. Bu arada daha önceden ben tahinli rulo denemiştim. Bu hani satılıyor ya çıtırlı, tahinli, böyle değişikli kurabiyemsi bir şey marketlerde falan. Onun tarifi de var. Şuradan çıkartırım. Onu da yapın. Oo, o çok lezzetli oluyor. Aslında var ya, bunu da böyle küçük küçük dilip dilip öyle de fırınlatabilirdik. Ama ben şu an tarife uyuyorum. Bakalım nasıl olacak. Gerçi benimkiler biraz obez oldu ama <laughs> o şeyin yaptığı tarifte yapılanlar daha ince inceydi. Benimkiler böyle kalın kalın. Bakalım nasıl olacak. Şimdi hemen bunu fırına veriyorum. Önceden ısıtılmış fırınımızda 180 derecede pişireceğiz şimdi bunları. Önceden ısıttın mı, vegan mısın, neden, nasıl yaptın onu derseniz, biraz önce yemek pişirmiştim de içinde ondan. <laughs> Yoksa önceden ısıtmıyorum biliyorsunuz. Şimdi neyse bunlar takılsın bakalım kaç dakikada olacaklar. 180 derecede 15 dakikada piştiler bence. Böyle oldular. Şimdi azıcık soğusun. Hemen tatlarına bakalım. Çok sıcak. Şimdi börekçi edasıyla kesiyorum. Biraz önce kestim aslında, tabağa koydum kapak fotoğrafı için de. Bir tane de size göstermek istiyorum. Şöyle ortadan ikiye böldüm, tamam mı? Ondan sonra şöyle kenara alayım. Bir kere daha bölüyorum. Ay. Çıtırtının muhteşemliği. Tamam. Şimdi bunları tabağa alıyorum. Şu şekilde.
Ve üstlerine pudra şekeri döküyorlardı. Ben de eksik kalır mıyım? Ben de dökeceğim. Ve tatlımız hazır. Ta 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 ta. <laughs> Ama tabii biraz öncekini deneyeceğim. Görsel olarak sanki daha iyi oldu değil mi bu? Birazcık da soğudu çünkü. Birazcık da pudra şekeri dökeyim. Şimdi geldik en sevdiğim kısma. Tadım kısmına. Çok sıcak ama çok korkuyorum. Şöyle yakından da göstereyim size. İçi iyice eridi. Ay heyecanlıyım. Şöyle ortadan tadacağım. Ama hala çok sıcak. Yiyorum. Oha. O kadar çıtır çıtır. O kadar ince. O kadar lezzetli ki. Ben şok. Zaten çıtırtıyı duyuyorsunuzdur şu an. Bak. Aa, ağzım yandı. Şu incecik yufkalar ve içi dop dolu. Ya ben bomba tarifi falan da hani yaptım biliyorsunuz, tatlı. Şuradan çıkartırım izlemeyenler için. Dışarıda da yemiştim vegan olmadan önce, kaç sene önce. Bu bombaya inanın yani bomba yanında halt etsin. Öyle diyeyim size. Bunu kesinlikle evde deneyin. Sareli bitterden falan da deneyebilirsiniz. Ama tahin pekmezle de çok güzel oldu. Yani hiç aratmadı ötekisine. Muz falan da çok yakışmış ya. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Bunu gerçekten ama sıcak servis edeceksiniz. Sıcakken çok iyi. Ah, oh, ah, anladım. 10 üzerinden buna kesinlikle sonsuz puan veriyorum. Çünkü çok güzel oldu. Valla Instagram'daki teyzelere buradan teşekkür ediyorum. Çok güzel tarifmiş. Siz de mutlaka deneyin bunu. Karamel geçmiyor.
Anlatılmaz, yaşanır bu. Kesinlikle ben böyle saatlerce konuşayım. Yine bunun tadını anlatamam size. Çok pratik, çok kolay ama bir o kadar da lezzetli. Gerçi hep basit ve kolay yemekleri sevdiğim için bunu da sevmiş olabilirim. Her yerimden de bir şey dökülüyor. Neyse bunu deneyin. Vallahi tam misafirlik ha bu. <coughs> Uğraştırıcı da değil. Malzemelerini al yap geç. Yok ya. Aha ya. 15 dakikada da hazır valla. Ne olacak 5 dakika dürmesi falan desem. Totalde 20 dakika. Tamam, bitti gitti. Şu an komple damaklarımın hepsi yandı. Ağzımın içi komple yanık şu an. Ama değdi mi? Değdi be. Vallahi değdi. <laughs> 2-3 gün artık böyle ağzım acı acı bir şeyler yiyeceğim ama güzel oldu. İyi oldu. Neyse, yarın başka bir videoda görüşürüz. Bay bay. Sizi çıtırtıyla uğurluyorum. Dur. Yine bir after credits ile karşınızdayım. Bu kısmı gerçekten çekmem lazımdı. Şimdi soğudu. Soğuyunca çıtırlanan hiçbir şey kaybetmiyor. Gördüğünüz gibi hala çok güzel. Hatta tadı ayrı güzel. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Ya bende sorun ya da tarifte sıkıntı. Çok yağlı. Siz daha az yağ sürün üstüne, tamam mı? Ve de tahin pekmezi benim kadar içine koymayın. Daha az koyun. Daha lezzetli olur çünkü bu biraz ağır kaçmış. Sonradan fark ettim. Soğudukça yedikçe ya bak şimdi tadım yaptım, videoyu kapattım ya, sonra mideme bir oturdu. O yağ, o şey bilmem ne. Siz tahin pekmezinizi oldukça az, muzunuzu fazla tutun, tamam mı? Veya dediğim gibi o işte sarele marele falan filan sürün. Ama az sürün. Hatta bu yufkayı ikiye bölüp öyle sarabilirsiniz de. Yani büyük gelirse size daha küçük olur. Ama fark etmez yani, böyle kesebilirsiniz de. Neyse, sonuç olarak içeriğini daha az tutun, daha az yağ koyun. Çünkü biraz ağır kaçmış bu tatlı. Sonsuzdan puanımı düşürsem mi diye düşünüyorum ama bence benden kaynaklı. Siz daha az yağ kullanın ve daha az içerik kullanın. Neyse, bu kadardı. Bunu söylemezsem içim rahat etmeyecekti. Öyle. Dikkat edin. Sizin de midenize bir şey olmasın. Ya gerçi mideme bir şey olmadı da o böyle yandı ya, anladınız mı? Fazla yağdan. Onu hemen söyleyeyim dedim. İçimde kalmasın. Neyse, şimdi gerçekten kapatıyorum. Bay bay.